Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. F I A, Aston Martin takımının Sebastian Vettel'in diskalifiye edilmesine yönelik yaptığı itirazı reddetti. Vettel, bol olaylı Macaristan Grand Prix'sini ikinci sırada tamamlamış ve oldukça önemli bir başarı yakalamıştı. Ancak Alman pilot yarışın ardından aracını kapalı parka getiremedi ve aracını durdurarak kapalı parka koşarak geldi. Vettel podyuma çıkıp kupasını da aldı fakat yarıştan kısa bir süre sonra hakemler tarafından yarıştan diskalifiye edildiği duyuruldu. F I A hakemleri her yarıştan sonra araçlardan bir litrelik yakıt numunesi almak zorunda. Ancak Vettel'in aracından sadece sıfır nokta üç litre yakıt çıkarılabildi. Hakemler gerekli numuneyi alamayınca da Vettel'i yarıştan diskalifiye etti. Aston Martin ise karara itiraz etti ve kararın yeniden incelenmesi için takımın yeni ve önemli kanıtlar sunması gerekiyordu. Takım, Vettel'in aracındaki yakıt sisteminde gerekli yakıtın depodan çıkarılmasını engelleyen bir sorun olduğundan bahsetti. Hatta Aston Martin yakıt tankında bir nokta dört litrelik yakıt olduğunu ve yakıt pompası bozuk olabileceğinden bu yakıtı çıkaramadığını söylemişti. Ancak yapılan daha fazla araştırma durumun böyle olmadığını ortaya çıkardı. Takım temsilcileri pazartesi günkü video konferans esnasında depoda yeteri kadar yakıt olmadığını kabul ettiler. Aston Martin'e göre yakıt kaybı hatalı yakıt sistemiyle ilgiliydi. Takım araçta yeteri kadar yakıt olmadığını kabul etmesinin ardından görüşmede sıfır nokta üç litrelik yakıtın araştırma için yeterli olduğunu söyledi ancak bu işe yaramadı. Hakemler görüşmenin ardından Vettel'in diskalifiyesine yönelik itirazı reddettiler. Yapılan açıklamada hakemlerin depoda yeterli yakıt kalmadığı gerçeğini dikkate aldıkları ve buna neyin sebep olduğuyla ilgilenmedikleri belirtildi.